Hala dur sen bırak elleme. Hala elleme.
Yatırsak olmaz mı?
Olur ya dur.
Dur ya tabii.
Dur dur.
Çöp var mı çöp?
Ağır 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 hemen öyle atlama dalma.
Çöp yok.
Çöp var mı çöp çöp?
Oraya getiririz şeyi.
Ee, bu olmaz.
Çöp var mı Yusuf?
Bırak kapat.
Çöp var mı çöp?
Çöp daha yapmadık.
Burada dursun oraya kuytuya götürme ya.
Sok şuraya Anıl yansın.
Hayır be bu atılır mı hiç?
E tamam ya çöp yanacak soba.
Alkollü bu zararlı ama.
Bir şey olmaz sok.
Çayı zehirli içersin.
Ya çaya, ner çaya nereden gelecek o?
Yak Seçkin.
Dur enişte.
Yak hadi.
Çantanı çıkarsana sen anne sırtında dolanıyor.
Yükseklik gibi bir şey içeceğiz de.
Yatağa getirme.
Var işte ya.
Yok keşke şeyi yoksa.
Yatağa getirmemişsin.
Anne getirmedi.
Niye?
Yok dedi.
Ya bir de yatak tutturmayalım dedim onu.
Ya ne olacak sana da? Tamam.
Tamam şöyle oturun.
Çantanı çıkartsana sen dolanıyorsun.
Hı.
Ah.
Tamam Seçkin yeter.
Evet,
Bas ürünümüzü.
Seçkin şöyle koyamaz mıyız? Bak.
Ha koyarız öyle.
Bak işte.
Tamam dur onu ben alayım.
Dur, o, yok.
Onu almayacağım.
Ocak nerede olsun?
Orada orada olsun.
Yakın mı olsun? Dur.
Oh. Heh.
O yok. Altına dur taş koyalım.
Olmaz o. Aha.
Nasıl olacak?
Ee, şeyi
Olmaz.
Ee,
arkada kaldı Seçkin.
Yere koysun ya bir şey olmaz yerde.
Hı.
Bak şöyle döndü. Heh. Bir şey çay dolduracağımız yer var.
Hı.
İbiği değişti.
Altına taş sokacağız. Dur Seçkin bak. Şuradan taş getirdim. Buraya mı getirelim Seçkin acaba?
Dur hallettim ben.
Yok be ya.
Oldu mu?
Yani düşmezse oldu. Ver hala bakalım. Şimdi
Ama giderken de buradan gidecektik ya.
Nerede ben altına taş koymuştum ama.
Buradan böyle.
Bak şöyle koy da heh, şuradan çay doldurma kolay olsun.
aşağı yolda
Aşağı alalım.
Hı, Bırak bakalım bir hala.
Aha oldu oldu. Seçkin.
Ama işte bak burada buraya tutturursak.
Bu yanacak. Ha.
Onları çek onları kes.
Ya niye keselim ağacını öyle?
O zaman bak.